How you doing? What's your sign? What's your name? What's your number? Can I get you some wine? Maybe dine on the patio, get soft on the radio, quiet storm, R&B.
Kaptan Koray Seyir Defteri'nden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir Mercedes Antos modu tanıtacağım. Evet, Mercedes Antos. Dikkatinizi çekerim. Actros değil, Antos. Şimdi zaten göreceksiniz. Modu göstereyim ben size. Araç geliyor hemen ilk çıkışta. Evet, araç bu. 1840 Mercedes-Benz. Şurada gördüğünüz gibi Antos 1840. Hemen bir aracı yapılandıralım. Bak araçta bakalım. Kabin 1, şasi 1. Motor seçeneği birçok motor var. En üstte 360 koymuşlar. O ne? 1850 devir. Bu 1650 devir. 1832 motoru kendi yani bu. Bu 1836 BlueTEC. Biz tabii kendi motoru üzerinde takılı kalsın. Şanzıman iki çeşit şanzıman var. Yani ikisi de zaten biri retardarlı, biri retardarsız. Onda kabin aksesuar seçeneği yok. Sadece bir tane akrep koymuşlar buraya. Aksesuar olarak sadece bu var. Renk değiştirebilirsiniz buradan. Değişik değişik renkleri var. İstediğiniz renki yapabiliyorsunuz. Bu da çalışıyor. Biz yine kendi orijinal renginde bırakalım. Şuraya şunu ekleyebiliyorsunuz. Bunu ekliyorsunuz. Ön tarafı ister böyle siyah ister beyaz yapabiliyorsunuz. Yan tarafa şunu. Gördüğünüz gibi yani ismi de geldi zaten buraya da. Antos yazıyor. Kabin içi aksesuarda bir derece melece aksesuar falan yok. Olduğu gibi bu şekilde kullanacağız bunu. Yalnız interior baya güzel olmuş. Şöyle bir sürelim bakalım. Diğer aracımızı da şuradan garajın bir tanesi gönderelim.
Evet, aracımızı aldık. Şöyle bir dıştan bakalım. Gördüğünüz gibi 18 40 neymiş o? Şöyle bir sıfır kameraya geçeyim de ben daha rahat izleyeyim. En güzeli böyle. Evet. Sıfır kameraya geçtik. Mercedes Antos. Şurada bir şey yazıyor. 1840 Power Blue. Sesi de güzel bayağı. Güzel güzel. Güzel mod. Bunu da linkini açıklamada paylaşacağım arkadaşlar. Kullanabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kısa bir video oldu ama sadece modu tanıtmak için böylesine bir video çekmiştim zaten. Görüşürüz. Bay bay.